Tiroid kanserlerinde perkütan tiroid ablasyonu uygulanabilir mi? Tiroid kanserlerinin yüzde doksan beşi papiller mikrokarsinom olarak adlandırdığımız çoğunlukla bir buçuk santimetrenin altındaki kanserlerdir. Seçilmiş olgularda tiroid kanserlerinde perkütan termal ablasyon uygulanabilir. Bazı kriterlerimiz var. Bunların başında öncelikle boyutunun bir buçuk santimetrenin altında olması, ikincisi de hastada tiroid kanserine bağlı herhangi bir metastazın, yani lenf nodu metastazının olmaması. Yine işlem öncesinde papiller mikrokarsinomun tiroid bezindeki yerini değerlendiriyoruz. Eğer yeri uygunsa dediğim gibi seçilmiş vakalarda perkütan termal ablasyon işlemini yapabiliriz. Genelde papiller mikrokarsinomlar bir buçuk santimetrenin altında olduğu için işlem süresi maksimum beş dakika kadar sürmektedir. Ve bu tedavinin en önemli avantajı şu: altıncı ay kontrollerinde ultrasonografide artık papiller mikrokarsinomun ultrason görüntüsünü izlememekteyiz. Yani tamamen kaybolmaktadır. Ayrıca hasta daha önce de belirttiğim gibi tiroid bezini kaybetmemekte ve ömür boyu tiroid hormon destek tedavisine ihtiyaç duymamaktadır.